Onlar İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımından, sömürge yönetimine karşı verilen birçok savaştan, iç çatışmalardan ve baskıdan kaçtılar. İç savaşlardan, zulümden ve insan hakları ihlallerinden kaçtılar. Güvenlikleri için umutsuzca kaçtılar.
መጻጻይ ብሃንደበት ለይቲ ሰዓት ፍርቂ ለይቲ እዋን ምድቃስ መፂኦም በቃ ንቆሉ ኢሎምና።
Sabaha karşı saat 1'de askerler aniden kasabamıza geldi ve bizleri evlerimizden çıkmaya zorladı. Her şeyimizi, hayvanlarımızı, eşyalarımızı, ürünlerimizi geride bıraktık.
ንቆሉ ኢሎምና ሰዓት 1 ብናቶም ውፁ ኢሎምና። ገዛና ዓፂና መሓሳትና ብድጎኖም ኣሓና ብእሱራተን ምራኻትና ውፁ ምሰለና ብግድነት ውፂና ሽዑ።
Sınır dışına çıkarılmak için belli bir yerde toplanmamız söylendi.
So they bombed the school where we are staying.
Biz okuldayken isyancılar okulu vurdular. Bizim kaldığımız okulu bombaladılar.
Lot of shelling, different, but from different angles.
Farklı açılardan gelen bir sürü kovan vardı.
So we are just fighting for our lives. People running to save their lives.
İnsanlar kendi hayatlarını kurtarmak için kaçıyordu.
Nahrin kasabasından evlerimizin yanında devam eden şiddetli çatışmalar yüzünden kaçtık. Her şeyimizi arkada bıraktık. Çatışmalarda ailemizden 2 kişi öldürüldü.
Mülteciler dünyanın saldırılara en çok açık kişileridir. Hakları ve sahip oldukları her şey genellikle ellerinden alınmış olarak güvenliklerini sağlamak için kaçarlar. Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin görevi, mültecilerin temel haklarına saygılı olmayı sağlamaktır. Bu görev, kendi ülkelerinden gelecek korumaya artık güvenmeyen en savunmasız insanlarla, erkeklerle, kadınlarla ve çocuklarla ilgilidir. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından 1951'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Mülteci Örgütü'nü kurdu. 6 ay sonra da mülteci tanımı ve sığınma için yasal bir temel oluşturan Birleşmiş Milletler Mülteci Sözleşmesi'ni kabul etti. Bir mülteci ülkesini terk etmeye zorlanmış ve din, ırk, milliyet, belli bir sosyal gruba üyelik veya politik görüşleri nedeniyle zulüm göreceğine dair haklı bir korku taşıyan ve bu korku nedeniyle ülkesine dönemeyen veya dönmek istemeyen kişidir. Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin ilk görevi, İkinci Dünya Savaşı nedeniyle evsiz kalan 1 milyon insanı yeniden yerleştirmekti. Bunun kısa vadeli bir görev olması düşünülmüştür. Bununla birlikte bunu takip eden yıllarda mülteci problemi, yeni kurbanlar savaştan, iç çatışmalardan, zulümden ve insan hakları ihlallerinden kaçtıkça dünyanın her köşesine yayıldı.
Mülteciler Yüksek Komiserliği, mültecileri koruyabilmek ve onlara yardım edebilmek için operasyonlarını tüm dünyaya yaydı. Şu anda dünya çapında 120 ülkede yaklaşık 5000 çalışanı bulunmaktadır. Mülteciler Yüksek Komiserliği şu ana kadar 50 milyon mülteciyi yeni ülkelere yerleştirmiş ya da kendi ülkelerine geri göndermiştir. Koruma Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin en temel görevidir. Peki mülteci korunmasının tam anlamı nedir? Mülteci koruması, zulüm ve çatışmalar nedeniyle evlerinden kaçan insanlara güvenli bir sığınak sağlamak ve tehlikeli bölgelere geri gönderilmeyeceklerine dair güvence vermek demektir. Koruma aynı zamanda mültecilere barınak, yiyecek ve tıbbi yardım sağlamak anlamına da gelir. Koruma çalışmaları, Mülteciler Yüksek Komiserliği ekibinin başından itibaren olay yerinde olmasını gerektirir.
We have to be present at the entry points.
Biz Mülteciler Yüksek Komiserliği olarak mültecilerin olduğu her yerde bulunmak zorundayız.
We have to be present at the points of vulnerability. For instance, where the rights of refugees can be compromised through violence.
Örneğin giriş noktalarında, haklarının şiddet yoluyla ihlal edildiği yerlerde ve hassas noktalarda.
And being present there, we have to see, we have to feel, we have to smell, we have to conceptualize the situation of refugees in protection terms and translate that into action.
Bu gibi yerlerde bulunarak hissetmeli, havayı koklamalı ve durumu yakından görmeliyiz. Mültecilerin durumunu korunma anlamında kavramlaştırmalı ve bunu harekete dönüştürmeliyiz.
Koruma genellikle sığınma isteyen mültecilerin sınırı geçtiği anda başlar. Mülteci olarak bir kere kayıt edildiğinde, Mülteciler Yüksek Komiserliği ve işbirliği içinde olduğu sivil toplum örgütleri, mülteciler evlerine geri dönene kadar temel ihtiyaçlarının karşılanmasını sağlarlar. Evlerine geri dönene kadar mülteciler eğitimlerine devam etmeye, yeni beceriler edinmeye ve küçük bir işe başlamaya teşvik edilirler.
When they go back to their countries, they will have acquired some skills that they will be able to use, and they will be able to be self-sufficient even when they go back to their countries.
Ülkelerine yeni beceriler edinmiş ve kendi kendilerine yetebilecek duruma gelmiş olarak dönecekler.
So they are not only occupied when they not only have something to do when they are here, but they will be able to have a job when they go back.
Bu nedenle sadece buradayken bir uğraşları olmayacak. Geri döndüklerinde de bir iş sahibi olabilecekler.
Fakat bu tarz bir yaşam sadece geçici bir çözüm olabilir. Koruma, Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin mülteciler için somut çözümler aramasını gerektiriyor. Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin kalıcı çözümler olarak adlandırdığı da budur. Kalıcı çözümler, mülteciler için tehlikeden uzak ve sığınma olmaksızın normal bir hayata ilk adımların atılmasının sağlanması anlamına gelmektedir.
Temel kalıcı çözümler şunlardır. Geri dönüş veya mültecilerin ülkeleri güvenli olduğu zaman geri dönmeleri, yerel bütünleşme, sığınılan ülkenin vatandaşlığına geçerek o ülke vatandaşlarıyla aynı hakları elde etmek, üçüncü bir ülkeye yerleştirme, en çok ihtiyaç içindeki mülteciler için farklı bir ülkede tamamen yeni bir hayata başlamak. Birçok durumda tercih edilen kalıcı çözüm geri dönüştür. İdeal olan güvenli olduğunda mültecilerin geri dönmesine yardımcı olmaktır. Fakat gerçek bundan farklı olabilir. Mülteciler genellikle zarar görmüş evlerine ve karmaşa içindeki toplumlarına geri dönmektedirler. Bu nedenle geri dönüşlerinden sonra bile koruma devam etmelidir. Kısa süren ancak şiddetli etnik çatışmaların ardından geri dönen 100 binden fazla Makedonyalı'nın durumu buna örnektir. Mülteciler Yüksek Komiserliği hem geri dönüşü destekledi hem de kaçan ve geride kalan kişilere evlerini yeniden inşa etmeleri için yardım sağladı. Mültecilerin toplumlarıyla kolayca yeniden bütünleşmelerini sağlamak zorunluluktur. Aksi takdirde savaş sonrası sağlanan hassas barış kolaylıkla şiddete dönüşebilir. Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin bir diğer kalıcı çözümü ise yerel bütünleşmedir. Örneğin Meksika'daki Guatemalalı mültecilere evlerine geri dönme ya da kalarak Meksika vatandaşı olma fırsatı verildi. Bu törenle 100'den fazla mülteci yeni belgelerine sahip oldular. Bu da onların yeni vatanlarına katkıda bulunmalarını sağladı.
Bueno, porque es más mejor estar aquí.
Burada Meksika'da olmak çok daha iyi.
La historia de
Herkesin bildiği gibi ülkem Guatemala'nın hikayesi çok kötü.
mi pueblo en Guatemala fue muy feo que digamos.
Kocam da burada kalmak istiyor. Beraber olmamız çok daha iyi.
Mi esposo también decidió quedar y más mejor estar al lado de él.
Bu yüzden vatandaşlık almaya karar verdik.
Diğer bir kalıcı çözümse üçüncü bir ülkeye yerleştirmedir. Bu çözüm ne evlerine geri dönebilecek ne de sığındıkları ülkede barınabilecek en çok sayıda ve en hassas konumdaki mülteciler içindir. Bu da yeni bir ülkeye taşınmak ve yeni bir kültüre alışmak anlamına gelmektedir. Bu aile üçüncü ülkeye yerleştirilmek üzere İsveç tarafından kabul edilmiştir. Gittikçe artan kargaşalar ve mülteci krizlerinin sonuçları çözüm için yapılan araştırmaları zorlaştırmaktadır. Mülteciler aylarca, hatta yıllarca uygun bir çözüm bulunması için bekleyebilirler. Bütün bu olumsuzluklara rağmen Mülteciler Yüksek Komiserliği, mültecilerin haklarını savunurken tedbirli davranmaktadır.